Peki Arin, e, Cumhuriyet ne demek?
Cumhuriyet ülkemizin yönetim şeklidir.
Evet. Peki Cumhuriyeti korumak için neler yaparız?
Cumhuriyeti korumak için şimdiden daha küçükken derslerimize önem vermemiz gerekiyor. Ee, Ondan sonra büyüyünce de iyi bir gelecek sahibi olmak için mesela Cumhurbakanı olabiliriz, Başbakan olabiliriz.
Hı.
Cumhuriyeti bu şekilde koruyabiliriz.
Peki Cumhurbaşkanı ve Başbakan nasıl seçiliyor?
Derslerimize önem vererek. Ee, ülkemizin yönetim şekli Cumhuriyetle. Yani mesela Başbakanı seçerken onun için oy veriyoruz.
Ha, yani seçim seçim e, seçime gitmek, oy kullanmak senin Cumhuriyeti korumak için yaptığın vatandaşlık görevlerinden biri.
Evet.
Peki başka ne yaparsın? Sen bir Türk vatandaşısın, on sekiz yaşına geldiğinde gidip oy atacaksın. Bu Cumhuriyeti korumak demek. Evet.
Ee, Ondan sonra büyüdüğümüzde iyi yerlere gelerek, iyi meslek sahibi olarak ülkemize katkı sağlamak da olabilir diye düşünüyorum.
Peki teşekkür ederiz. Peki Efsun, Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet bence ülkemizin bir parçası ve Atatürk bize bunu emanet etti. Bu kadar.
Peki sen Cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun? Ya da ileride neler yapacaksın Cumhuriyeti korumak için?
Ben şu anda bir şey yapmayı düşünmüyorum. Ama ileriki zamanlarda mesela askerler gittiği zaman yaralanan askerlere böyle hemşirelik ya da başka bir şey yapabilmeyi düşünüyorum.
Evet, başka? Cumhuriyeti korumak için ne yapmalıyız sence?
Ne yapmalıyız? Bence iyi ders çalışmalıyız ve Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyeti korumalıyız.
Peki teşekkür ederim. Cumhuriyet ne demektir Selin?
Cumhuriyet ülkemizin yönetim şekli demektir, bir de bağımsızlık demektir.
Peki sen Cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun ya da ileride neler yapacaksın?
Öğretmenim e, küçükken böyle e, e, okumalıyız, eğitim görmeliyiz. O, büyüyünce de o eğitimle devam edip sonra da bir meslek sahibi olup Cumhuriyeti korumalıyız. Evet.
Peki, Peki Mert, Cumhuriyet ne demektir?
Cumhuriyet ülkemizin bağımsızlığı, özgürlüğü, bizim burada köle olarak yaşamamızı sağlayan yönetim biçimine cumhuriyet denir.
Peki sen Cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun?
Cumhuriyet diğer korumak için bir, bir iş yapabilirsin. Cumhuriyetimizi korumak için düşmanlarınızla çatışabilirsin. Oy atabilirsin on sekiz yaşını geçince. Bitti öğretmenim.
Peki, peki Cumhuriyet ne demektir Sanem Su?
Cumhuriyet e, bizim e, bu Türkiye'mizin bir yapısıdır. Ona saygı, sevgi bir de e, özgürlük göstermeliyiz.
Peki Cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun?
Önce büyüyüp ondan sonra iş sahibi olup ondan sonra Cumhuriyetimizi korumalıyız. Bizden sonra gelen küçük çocuklar onlara örnek olarak e, onlar da bizim gibi büyüyüp iş sahibi olup ve vatanımızı korurlar.
Cumhuriyet ne demektir Ulaş?
Cumhuriyet e, Atatürk'ün bize bıraktığı kültürel mirastır ve bizim yaşadığımız yerdir.
Hmm. Peki sen Cumhuriyeti korumak için ne yapıyorsun?
Açıkçası e, vatanımızı korumamız için ço- çocuk olmamız veya büyük olmamız gerekmiyor. Biz her olduğumuz an bile Cumhuriyeti koruyabiliriz.
Evet, nasıl koruyorsun mesela sen?
Der- derslerimi yaparak, kitap okuyarak, Yani Atatürk'ün çocukluğu gibi ona özenerek derslerimizi yapalım. E, kitap okuyalım. Büyüdüğümüzde de e, bir iş sahibi olalım. O zaman da vatanımızı koruyabiliriz.
Peki Kaya, cumhuriyet ne demektir?
Ee, öğretmenim, Cumhuriyet e, şey demektir. Ülkemizin yönetim şekli, e, Atatürk'ün ya, yaptığı yönetim şeklidir. E, oy kullanmamızı falan sağlar Cumhuriyet.
Peki, sen korumak için neler yapıyorsun cumhuriyeti?
E, öğretmenim, ben pek bir şey bulamıyorum ama e, yapmak istiyorum ve büyüyünce de e, ülkemizdeki Cumhuriyeti koruyabilecek bir robot e, hayalim var, planları bile var.
Peki.
E,
Merakla bekliyoruz o zaman Kaya. Cumhuriyet ne demek Çınar?
Cumhuriyet bizim vatanımızın yönetim şeklidir ve bizim bağımsızlığımızdır.
Peki, cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun?
Cumhuriyeti korumak için derslerimize çalışmalıyız ve ileride bir meslek sahibi olmalıyız. Kimseyi dinlememeliyiz. Sadece kendimizin yönünü belirlemeliyiz.
Peri, cumhuriyet ne demek?
Öğretmenim, Cumhuriyet özgürlük demektir.
Peki. Cumhuriyeti korumak için neler yapıyorsun Peri?
Mesela eğitim görerek e, Cumhuriyeti korumuş olurum. Herkese iyi davranarak, vatanımı severek e, Cumhuriyete katkı sağlamış olurum öğretmenim. Bir de büyüyünce bir tane meslek olmakla da olur.
Peki.
Cumhuriyet demek, Cumhuriyet demek bence ülkemizin bağımsızlığı, özgürlüğü ve yönetim şekillerinden bir tanesidir.
Peki, cumhuriyeti korumak için ne yapıyorsun?
Cumhuriyeti korumak için bence ben büyüyünce de Cumhuriyeti koruyacağım. Ama şimdi eğitim görerek, kitap okuyarak ve ayrıca e, büyüyünce de mesleğimi elime aldığımda yüksek lisanslı okullarda okuyarak mesleğimi elime, elime aldıktan sonra da e, on sekiz yaşına geçince de oy atarak e, bence Cumhuriyete bir katkı göstermiş olurum. Ve ayrıca da mesleğimi elime alıp da Cumhuriyete dediğim gibi katkı olmuş olurum.